Bir gün Hasan, okulunda öğretmeninin öğrencilere duyurduğu "Yerli Malı Haftası" etkinliğini duyduğunda gözleri parladı. Bu etkinlik, çocukların yerli ürünleri tanımalarını ve desteklemelerini amaçlıyordu. Hasan, bu fırsatı değerlendirmeye karar verdi ve kendi macerasını yaşamaya kalkıştı. Hasan, annesiyle birlikte evlerinde oturmuş, hangi yerli ürünleri kullanabileceklerini düşünmeye başladılar. Bir yandan da annesi, Hasan'a çocukluğunda büyükannesinin anlattığı masalları hatırlatarak yerli ürünlerin önemini vurguluyordu. Hasan, annesiyle birlikte alışverişe çıktılar. Marketin içinde dolaşırken etiketleri kontrol etmeyi ve yerli ürünleri tercih etmeyi öğrendi. Annesi ona hangi ürünlerin yerli malı olduğunu anlatırken Hasan da bu ürünleri sepete ekliyordu. Alışverişin sonunda Hasan'ın sepeti tamamen yerli malı ürünlerle dolmuştu. Hasan, okula gittiğinde sınıf arkadaşlarına heyecanla yerli malı haftası hikayesini anlatmaya başladı. Arkadaşları da ilgiyle dinlediler ve Hasan'ın bu fikrini çok beğendiler. Birlikte sınıflarını süslemek ve diğer öğrencileri bilgilendirmek için bir plan yapmaya karar verdiler. Hasan ve arkadaşları sınıflarını renkli afişlerle süslediler. Yerli malı ürünlerin önemini anlatan resimler ve yazılarla dolu afişler sınıfın duvarlarını süslüyordu. Bu süslemelerle birlikte Hasan ve arkadaşları sınıflarına yerli malı ürünlerle ilgili bilgilendirici bir köşe oluşturdu. Öğrencilere bu ürünlerin neden önemli olduğu ve yerli üretimin desteklenmesinin ülke ekonomisine nasıl katkı sağladığı anlatıldı. Yerli Malı Haftası etkinliği için bir gün düzenledi. Hasan ve arkadaşları hazırladıkları sunumlarla diğer sınıflara yerli malı ürünlerin önemini anlattılar. Aynı zamanda okul bahçesinde küçük bir pazar kurarak yerli üreticilerin ürünlerini tanıttılar. Bu etkinlikte öğrenciler kendi hazırladıkları afişleri ve bilgilendirici materyalleri diğer öğrencilere dağıtarak farkındalık yaratmaya çalıştılar. Hasan ve arkadaşlarına okul müdürü teşekkür etti. Okuldaki etkinlikle birlikte öğrenciler yerli malı ürünlerin önemini daha iyi anlamışlardı. Hasan, bu deneyim sayesinde sadece kendi bilincini geliştirmekte kalmamış, aynı zamanda arkadaşlarıyla birlikte topluluklarına bir şeyler katmanın önemini de kavramıştı. Hasan'ın bu macerası, sadece yerli malı ürünlerin önemini öğrenmekte kalmayıp aynı zamanda çocuklar arasında dayanışma ve birlik bilincini de geliştirmişti. O günden sonra Hasan ve arkadaşları sadece yerli malı haftasında değil, her zaman yerli ürünleri desteklemeye kararlıydılar.